Elini. Mükemmelsin abi. Süpersin.
Çok sevindim. Daha güzel olacak.
Dayı dikel şöyle. Heh. Oynat bakayım şu kolu. Oynat şu kolunu. Heh. Şöyle. İşte bu dayım benim ya. He. Bismillah. Gelir şöyle dayım he. Aslan dayım benim ya. Hop. Nasıl, güzel mi? Güzel. Tamam, gel yaslarım seni şöyle. Hop. Bana.
Tamamdır.
Yavaş yavaş.
Tabii yoruldum, yoruldum.
Bacağın nasıl?
Hadi.
Güzel mi?
İyi gidiyor.
Süper dayı, süper. Geliyor, yavaş yavaş geliyor. Güzel.
Çok iyi oynatıyor, çok iyi oynatıyor.
Güzel.
O iyi.
Aa, tak. Güzel.
Çok iyi oynatıyor bacağını.